Selam olsun bu zor günlerimizde, dar günlerimizde insanlığını unutmuş bütün insanlara. Depremde yakınlarını kaybeden, kaybetmekte olan ve hastane köşelerinde, enkaz altında bu savaşı, bu mücadeleyi veren bütün halkıma, bütün insanlığa çok büyük geçmiş olsun. Başsağlığı diler, bütün duygularımla selamlarım. Elimizden gelen ne varsa ben ve ailem ve dava arkadaşlarımı yapmaktayız efendim söyleyeyim. Bazı bankalara, bazı kuruluşlara, efendime söyleyeyim, deprem bölgelerine 1.7 milyon dolar bağışta bulunduk. Böyle şeyler dile gelmez, söylenmez. Hayrın en güzeli gizli olandır ama açıklama yapma gereği duydum. Bazı arkadaşlar nedense hep eleştiri, eleştiri, eleştiri. Önce insan kendine, aynada kendine bakmalı. Bu 1.7 milyon doların kaynağı, efendime söyleyeyim, İcra Kurulu Başkanı, aynı zamanda Facebook'un kurucularından, sahiplerinden, kendisinin yurt dışındadır. Mark Zuckerberg, belki bilirsiniz. Efendime söyleyeyim, bizim için söz konusu değil. Kesinlikle. Asıl konu paranın kaynağı da arkadaşlar öğrenmiş olduğunuz, araştırabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle her konuda açığız. Diğer ikinci bir konu gelen sigara izmaritleri. Efendim, sigara içmeyin demiyorum güzel kardeşlerim, ablalarım, teyzelerim. Ben her sabah dışarı çıkarken sabah 6'da, sabahın 5'inde ablalarımız, abilerimiz, yerlerdeki izmaritlere, belediyede çalışan bazı ablalarımız, annelerimiz, teyzelerimiz, işte kardeşlerimiz. Sabahın 5'inde, 6'sında bu soğukta izmaritleri topluyor. Şimdi güzel kardeşim, sigara içiyorsun, kendine zarar veriyorsun. Bari yere atma, çevrene zarar verme. Söndür parmağınla şöyle, at. İzmaritler var işte, çöp kovaları var. Yani çöp kovalarına yakma. Yani çok güzel olur, mükemmel olur. İnan, yazık yani o kadın akşama kadar, o abi, o kardeş akşama kadar. Bir de her esnaf kendi kapısının önünü temizlese, süpürse ne kadar güzel olur biliyor musun? Yani bu şehir cennet bahçesi oluyor. Ki oluyor da yani.
Yalan dünyada sen beni gönlümce.